Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde kendi kendimize yaptığımız oyunumuzu oynayacağız. Ama ilk öncelikle şu kamerayı oyunu göstermesi için
Şöyle yapacağız. Ters döndüreceğiz.
ters çevireceğim.
Maalesef. Oyun gözüküyor değil mi?
Şu an oyunumuz gözüküyor. Ver bakalım.
Ben de kameralarım gözükmüyor bilek.
Şöyle mi getireyim?
Böyle olur.
Kadraja sığmıyor arkadaşlar oyunumuz.
O sığar.
Arkadaşlar, oyunumuzun mantığı şu. Buradaki bu topu buradaki küçük aralıktan geçirmek.
Şuradan geçirmek.
10 tane 10 kere geçiren kazanır. İlk ben başlıyorum.
Zaten 10 sayı var.
1. Toprak da geçirdi.
Aha.
2-1. 2-1. Şimdi vuruyor ve gol. 3-1. Hayır. Hayır, tek hakkımız var çünkü. 4-1.
Ya dur, vuramadım.
4-2.
<laughs>
4-2. Durmak yok ama tamam.
Ya hayır, hile ya.
Hayır hayır, göster almak için. Güzel gol.
3-2. 3 4-3.
4-3. 5-3.
5-4. Yes, ver. 5-4. 5-5. <laughs> Ya hayır, iki kez dur.
Hayır hayır, tamam sana vurmak için, sana göndermek için vuruyorum.
Bana göre sayılmıyor ama. Kaç kaç?
5-5. Yes, yes.
En sonki o sayıyı atabileceğim. Lan.
<laughs>
6-6 yapacak sayıyı attı.
6-6 yapacak sayı havadan uçtu.
Ama şuradan böyle geçti.
Hayır, havadan uçtu ama havadan uçtu mu uçtu. O yüzden hava vuruşu sayılmıyor.
Zor. Hava vuruşu kaka oldu.
6-5.
İnce kahve ver. Ver. Lan elinle versin şunu. Gol.
Olmadı, hayır, çizgiyi geçmiyor.
Oh be, çizgide durdu.
Müthiş gol. 7-4, 7-5. Seni seviyorum.
Hadi at, at kaka.
Şimdi müthiş geliyor.
Kanka.
Müthiş gol. 9 ve aldı.
Ulan daha vurmadım. Top ışınlandı mı ne oldu?
Üf.
Al.
Bu golü atarsam bitiyor. Atamazsam
Devam ediyor. Atın alır açılıyor.
Atamazsam atan alır. Aman. Atan alır. Ama bak burada ben de atabilirsem yine atan alır. Değil. Ben de atabilirsem 20'de bitiyor.
Bitiyor.
Hay. Aman.
Aa, tek bir şans daha veriyorum sana. Bir şans daha veriyorum.
Ay bu sayılmaz ama.
Tamam.
Bir şans daha veriyorsun değil mi?
Evet. Aa, bir şans daha. Tamam, 20'de biter.
20'de biter.
20'de biter. Daha çok uzun. Arkadaşlar böyle uzun uzun videoların gelmesini gelmesini istiyorsanız Hayır.
11 11. Uzun video. 4 dakika oldu lan, ne uzunu?
Yani böyle daha çok uzun videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın.
13. 13 12. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Gol.
13 13. Rüzgar oyunda ay söyleyemedim. Rüzgar oyunda müzik hiç açmayı düşünüyorum.
Müzik.
Rüzgar oyunda müzik.
Ve rüzgar
Atmamı ya istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
ve de rüzgar vlog.
Vlog değil.
Vlog.
Diğerleri Rüzgar oyunda da devam edecek.
Diğerleri karışık. Karışık videolar.
Ya da Rüzgar oyunlarının ismini değiştirip Rüzgar TV de yapabilirim.
A TV kanal müzik yap.
Rüzgar Ergün de yapabilirim gol.
Oha. Ben atarsam 30'da bitiyor.
Hayır hayır.
Ama güzel goldü. Oha.
15 14. 15 16 14.
16 15. 16 16 atabilecek miyim?
16 15. 17 15.
Arkadaşlar beni bilerek görmüyorsunuz.
Beni de görmüyorlar, ikimizin de elleri. 17 15 kaçtı?
17 15.
Hayır, 17 15 evet.
17 15. Ver ver ver. Oo!
17 15.
17 15 hala. Zor.
Yani yüzüme gelirsin.
Senin kafan da gözüküyor, yüzün de gözüküyor.
Hadi lan.
17 15 18 15.
Evet. Senin de omzun gözüküyor. Sana
İşte
atmak için atacağım.
17 15 ay 18 14 16 19 16 attan alır. Değil. Hayır. 18 19 17
Atalım. Şuradan geçsin. <laughs> Kaç kaç?
19 17
Hayır.
20 17. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Hadi.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bu kadar uzun videolar.
Bye.
Daha uzun videoların gelmesini istiyorsanız like atın. Ve abone olun.
Daha uzun videolar istiyorsanız abone olun. Rüzgar oyunda müzik istiyorsanız like atın.
Tamam, like atın.
Abone olun. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bye bye ve öpücük atın.
Bye bye.